Haklısın, biraz canı sıkılıyor. Bu ara bütün çocukların canı sıkılıyor.
Sen yapabilir misin?
Çünkü evet, efendim
Sen yapabilir misin?
yani şu anda dışarı çıkamadığınız için ama ileride tabii bu eksikliği gideririz, konuşuruz sizinle.
Tamam.
Tamam Ege'ciğim.
Bir de
Başka?
bir şey soracağım. Bu
Hadi sor. Sor, sonra diğer arkadaşlarımızla da konuşalım. Bak Kerem bekliyor, Belinay bekliyor, Kemal Cesur bekliyor, Berkan bekliyor, Salih bekliyor.
için çok bu benim çok önemli bir soru.
Harika. Tamam Ege'ciğim, sor.
Kapsayıcı ve bütünleştirici bir eğitim için İstanbul Belediyesi olarak nasıl katkılar sunmayı düşünüyorsunuz?
Engelli eğitimi için mi dedin? Ben tam anlamadım bir tane.
Kapsayıcı ve bütünleştirici.
Ha, tabii ki şöyle, bütün çocukların aslında hem bütünleştirici bir eğitime ihtiyacı var. Yani her çocuğun bir arada eğitim almaya, bir arada gelişmeye ihtiyacı var. Tabii bizim bu konuda fiziki altyapıları oluşturma şansımız var. Ama daha çok biliyorsun eğitimle ilgili Milli Eğitimle beraber hareket ediyoruz. Biz de onlara destek olacağız ve hani sizin daha uygun ortamlarda bir arada eğitim almanıza destek olacağız.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol Ege'cim.
Bir şey.
Harika görünüyorsunuz. Bu arada Belinay da gelmiş. Belinay, çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi misin bir tanem? Bayramın kutlu olsun.
Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Çok çok
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
naziksin. Çok teşekkür ediyorum sana. Nasıl? Bugün tabii bayramı evde kutlayacağız ama olsun. Daha sonra yine sokaklarda, parklarda buluşacağız.
Ekrem amca.
Her hayat normalleşince beraber yine bayram kutlayacağız. Tamam mı bir tanem?
Evet.
Tamam inşallah.
Ne mesela gönlünden ne geçiyor öyle bir bayramda nasıl kutlama yapalım?
Sokaklar.
Değil. Dışarıda gezmek
Sokaklar.
Sokaklarda
gezmek istiyorum.
Bayramda
sokaklarda gezmek istiyorum.
Tamam, bazı engellerim var galiba değil mi sokakta gezerken? Problem mi yaşıyorsun?
Evet.
yürüyemiyorum.
Yürüyemiyorum.
Cam.
Tamam.
Ben kemik hastasıyım.
Adı bir
Tamam bir tanem. Nasıl tedbirler almalıyız sence? Biraz uyarı yap bize.
Engel
Koronavirüs koronavirüs değil.
Koronavirüsten
Dolayı dışarıya çıkamıyorum.
dolayı çıkamıyorum.
Evet. Hepimiz bu ara evdeyiz. Anneler, babalar, hatta babaanneler, anneanneler, herkes evde.
Evet.
Çünkü korunmak zorundayız. Ama bir süre böyle korunacağız. Ondan sonra daha güvenli bir şekilde sokağa çıkacağız.
Sorularım var size.
Size sorularım var.
Sor bir tane.
Engelli çocuklar için
Projeleriniz.
projelerimiz nelerdir başkanım?
Belinaycığım, şöyle ifade edeyim. Tabii farklı engeller var çocuklarda biliyorsun bazen. Bunlara farklı farklı tedbirler almak gerekiyor. Biz özellikle bu noktada o farklı engeli olan çocuklarımızın gelişimi için alanlar üretiyoruz. Mevcut alanlarımızı geliştiriyoruz. Aynı zamanda biz bir tarafıyla da engeli olan çocuklarımızın yine toplumla iç içe olmasını istiyoruz. Yani onları ayrıştırarak başka çocuklarmış gibi davranarak değil, bütün çocuklarla bir arada gelişimine katkı sunacak, hem yeteneklerini geliştirecek, hem kültürel faaliyetlerde bulunabilecek, bir takım sanat çalışmalarında bulunabilecek çok güzel çalışmalarımız var. İstanbul'un her noktasında bunu geliştiriyoruz. Yani Şile'deki kampımızdan Silivri'deki çalışmalarımıza varıncaya kadar. Ama dediğim gibi biz İstanbul'daki engelli çocuklarımızın yine bütün çocuklarımızla eşit bir şekilde hayata katılmalarını çok önemsiyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Belinay, enerjin çok güzel. Çok mutlu oldum seni gördüğüme. Harika görünüyorsun. Yani gülümsemen bana çok iyi geldi, onu söyleyeyim.
Ben de size
Bayramın kutlu olsun. Kocaman sarılıyorum sana ben.
teşekkür ederim.
Sağ ol. Eylülcüm sen nasılsın? Sonra Kerem sana geleceğim.
İyiyim.
Eylül
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
çok iyiyim bir tanem. Başında ilginç bir şey gördüm.
<laughs>
Ne güzel öyle. Yazmalar var sanki böyle üstünde pul.
Evet.
Harika.
Benim halamlar Karadeniz'den bana getirdi. Hediye.
Çok güzel görünüyor. Halam mı getirdi?
Evet.
Harika. Böyle hani folklor görüntüsü gibi olmuş. Çok şirin gözüküyor sevgili Eylül. Çok tatlısın. Evde annene selamlar iletiyorum.
Senin bir sürprizin varmış galiba bana.
Evet.
Vallahi duymak için can atıyorum sevgili Eylül. Öyle bir not iletildi. Dediler ki başkanım Eylül sana bir şiir yazmış. Dedim vallahi heyecanlandım, açık söyleyeyim. Duymak isterim senin şiirini.
Aslında iki tane şiirim var.
O müthiş.
Biri sizin için, bir de 23 Nisan için yazdı.
Harika. Önce 23 Nisan'ı mı duysak?
Evet, tamam.
Tamam, duyalım.
23 Nisan. Bu bayram bize Atatürk'ten armağan. Teşekkür ederim Atatürk'e bu bayramı armağan ettiği için bizlere. Bütün çocuklar bu bayramı neşeyle kutlar. Teşekkür ederim Atatürk'e bu bayramı armağan ettiği için bizlere.
Harikasın. Alkışlıyorum seni. Aslında bütün arkadaşlar seni alkışlıyor şu anda. Diğer şiirini de duymak isteriz tabii.
Tamam. Ekrem İmamoğlu. Yolumuz uzun dedi, inancını kaybetmedi. Tüm sözlere rağmen çalışmaya devam etti. Çocukların oynama alanı olsun diye projeler başlattı. Kimseyi ayırt etmedi. Teşekkürler İmamoğlu.
Bir tanem beni mahcup ettin. Çok güzel, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sevgili Eylül, sana şöyle bir şey söylemek isterim. Bir şiir yazmayı çok seviyorsun galiba.
Evet.
Harikasın. Sen şiirlerini biriktir.
Tamam.
Bolca şiir yaz. Sonra senin şiirlerinden şöyle minik bir çocuk şiir kitabı basalım. Olur mu bir tane?
Olur.
Harika olur. Çocuklara dağıtırız onu. İçinde böyle eminim ki hep sevgi olacak, doğa olacak, bayrak olacak, Atatürk olacak. Değil mi? Güzel şeyler yazacaksın eminim. Biz onlardan güzel bir şiir kitabı hazırlayalım senin adına.
Tamam.
Tamam mı? Sen şiirlerini biriktirdiğinde bana haber veriyorsun.
Tamam.
Harikasın, harikasın. Evet, Keremcim nasılsın?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum. Ben Keremlerle tanışınca onlara şaka yapıyorum. Diyorum ki gizli adaşımsın. Kerem'de iki tane harfi yer değiştirdin mi Ekrem oluyor, biliyor musun?
Evet başkanım.
<laughs>
Aynen öyle. Onun için seninle gizli adaşız biz. Yani Kerem'le Ekrem birbirine çok yakın. Çok mutlu oldum seni tanıdığıma. Bayramın kutlu olsun.
Sizinle başkanım.
Bana ne söylemek istersin?
Benim aslında bir iki tane sorum var ama şimdi sorabilir miyim?
Sor canım. Sor canım.
İlk sorum fiziksel özelliklerinizi betimleyebilir misiniz?
Aa. <laughs> Peki, şöyle kendimi tarifleyeyim. Bir kere hani boyumu söyleyeyim. Böyle 1.83 boyundayım. Kilolu değilim. Yani kilolu değilim ama Keremcim, ya mümkün olduğu kadar güler yüzlü bir insanım. Çünkü gülmenin insanlara iyi geldiğini, umut verdiğini biliyorum. Zaten gülebilen insanlar mutlu insanlardır aynı zamanda. Onun için daha çok böyle gülen bir insanım. Böyle nasıl ifade edeyim? Konuşurken biraz fazla elimi kullanmayı severim, tariflemeyi severim. Böyle el hareketlerimi biraz fazla kullanırım. Hani o böyle bir geleneğim var açıkçası. Biraz böyle çocukken ve gençliğimde spor yaptığım için biraz şeyim, hani bacaklarım biraz iri, açık söyleyeyim Keremcim. Bacaklarım biraz iri. Onun dışında saçım çok uzun değil, senin saçın gibi. Senin saçın gibi o seviyede saçlarım. Aslında böyle sana baktığımda kaşımız, burnumuz birbirine çok yakın. Hatta yanak biçimimiz bile birbirine benziyor yani. Adımız gibi yüzümüz de birbirine anımsatıyor Keremcim.
Umarım karakterimiz de benzer başkanım.
Harika. Çok mutlu oldum. Çok çok duyarlı bir arkadaşıma benziyorsun. Sorun bile beni böyle çok şaşırttı. İnsanın kendini tanımlaması ki önemli, değerli. Senin gibi çocuklarımız için çok değerli. Harikasın. Bana bu soruyu sorduğun için valla çok mutlu oldum böyle. Teşekkür ederim. Sana kendimi tarifleyebildiysem ne mutlu. Ama söyleyeyim, gerçekten birbirimize benziyoruz hafif hafif yani. Diğer sorunu Keremcim sorabilirsin.
Benim diğer sorum aslında biraz kişisel bir soru ama şu şekilde. Siz sanırım Trabzonsporluydunuz, doğru hatırlıyorum değil mi?
Doğru.
İlk gittiğiniz maçı hatırlıyor musunuz?
Keremcim ben şöyle, ben çok küçükken bir maça kaçak girdim. Nasıl kaçak <laughs> girdim söyleyeyim sana.
Söyleyeyim sana, bizim bir dükkanımız vardı ve o dükkanımızın yakınındaydı stadyum. Beni dükkana bırakmışlardı. Önemli bir maçtı. Sonra ben tabii tahmin edemedim. Meğerse beni dükkana bırakarak büyükler maça gitmiş. Dolayısıyla tek başıma kaldım. Öyle üzüldüm ki maça gidemediğime. Tahmin ediyorum 8-9 yaşlarındaydım. Ve o ara bir büyüğüm, yani daha doğrusu dedem geldi. Dedem hiç böyle maçla falan da ilgilenmez. Dedem dükkana gelip gazete okumaya başlayınca ben o ara kaçtım dükkandan. Koşa koşa maça gittim. Maçın böyle son 20 dakikası falan oynanıyordu. Kapıları açtılar. Öyle yaparlardı eskiden. Böyle son 15 dakika falan kapıları açarlardı. Özellikle kale arkası dediğimiz tribünlere. Öyle kapıları açtılar. İçeri girdim ve o maçı izledim. 15-20 dakika. İlk maçım oydu. Böyle çok heyecanla. Büyüklerimle gitmek istemiştim ama kısmet olmadı. Kendim gittim, girdim maça. Bir çocukluk macerası gibiydi. Ama sonra çok maçlara gittim. Hem Trabzon'da hem Türkiye'nin birçok yerinde. Çünkü ben o zaman çok genç yaşta da kulübün yöneticiliğini yaptım sevgili Kerem. Trabzonspor'da yöneticilik yaptım yaklaşık 20 sene önce. Çok mutlu oldum seninle tanıştığıma. Sen hangi takımı tutuyorsun Kerem?
Ben de var. Fenerbahçe.
Ben sana çok güzel Fenerbahçe forması yollamak isterim uygun görürsen.
Aa, olabilir.
İster misin?
Ya bana uyar aslında.
Tamam bir tane. Ben içimden geldi. Kendim öyle sana bir Fenerbahçe forması almak isterim. Yollamak isterim. Harika. Çok mutlu oldum seninle tanıştığıma. Başarılar.
Sağ olun başkanım, size de.
Her zaman her zaman buluşuruz. Gönlümüz seninle bir. Hatta diyorum ya, birbirimize de benziyoruz. Çok öpüyorum seni. Berkancığım nasılsın? İyi görünüyorsun bir tanem. Çok mutlu oldum seni tanıdığıma sevgili Berkan. Bayramın kutlu olsun.
Dondu. Evet anneciğim, dondu. Tıkınsam ne olur? Olmaz kuzucuğum.
Sesim geliyor değil mi Berkan?
Tamam. Bir piyano parça hazırlamışsın galiba. Bir piyanoyu görüyorum orada. Çalabilir misin bize?
Sana birazcık yanlış yapıyorum.
Harika. 23 Nisan sürprizi olsun. O zaman hadi dinleyelim seni. Bak seni şu anda birçok çocuk izliyor. Sadece buradaki değil, çalacaksın ve çok çocuklar izleyecek. Herkese 23 Nisan hediyesi yollamış olacaksın. Hadi bakalım, dinliyoruz seni Berkancığım.
Kundakçı çalacağım ama.
Efendim?
Kundakçı çalacağım.
Tamam, tamam bir tane. Berkan, alkışlıyoruz seni. Harikasın. Annesi, çok öpüyoruz Berkan'ı. Bayramın kutlu olsun. Bir şey söylemek ister misin kuzum?
Evet. Sevdiğiniz kitap ne?
Sesin biraz az geliyor Berkancığım.
En sevdiğiniz kitabınız ne?
En sevdiğim kitap.
Evet.
Vallahi ben aslında çok kitap seviyorum. Yani hani şu kitap bu kitap değil ama Berkancığım, eğer uygun görürsen senin yaşına uygun ve senin yaşında okuduğum böyle 5-6 kitap seçip sana hediye etmek isterim uygun görürsen. Tamam, harika, harika. Ben sana benim sevdiğim hem de senin yaşlarında kaça gidiyorsun?
Şimdi.
Kaçıncı sınıftasın? Aferin. Tamam, ben sana uygun senin yaşında okuduğum kitaplardan seçeceğim. Bir de yeni böyle bir iki tane seçtiğim kitaptan sana yollayacağım. Tamam bir tanem? Harikasın.
Ben teşekkür ediyorum sana. Seni çok öpüyorum. Kocaman öpüyorum. Bütün herkese çok dikkat et kendine. Kendini koru. Ailen de kendini koruyordur. Böyle her şey normalleştiğinde zaten göreceksiniz, kocaman bir 23 Nisan kutlaması yapacağız ve orada buluşacağız. Tamam mı Berkancığım?
İşte spor yapıyor musun? Spor.
Duyamadım bir tane.
Spor yapıyor musun?
Yapıyorum. Yani şu anda ama yürüyüş yapabiliyorum Berkan. Bir de yüzmeyi seviyorum. Yani yaz döneminde tabii. Onun dışında açıkçası çok fazla farklı spor branşlarına fırsat bulamıyorum ama senin yaşlarındayken handbol oynamıştım. Bir handbolcuydum. Sonra ortaokulda basketbol oynadım. Sonra futbol oynadım. Özellikle senin yaşındaki çocuklara yapabildikleri her sporu öneriyorum. Çok farklı branşları deneyebilir her çocuk. Sen seviyor musun spor yapmayı?
Evet.
Hangi branşı, hangi sporu seviyorsun?
Yani yürüyüş.
Harika. Peki. Berkancığım çok sevindim seni tanıdığıma.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Enerjin çok güzel. Kucaklıyorum seni Berkancığım. Kemal iyi misin? Kemal'cığım duyuyor musun beni? Kemal merhaba.
<clears throat> Başkanım merhabalar. Kemal bir işitme engelli.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Tamam.
Görmesi için şu an cebelleşiyorum ama sanırım görüntüde sorun var.
Evet. Sema, Kemal tamam.
Evet.
Kemal merhaba.
Merhaba başkanım diyor. Ben işitme engelliyim.
Evet, sonradan fark ettim Kemal'cığım. Çok mutlu oldum seninle şu an bir arada olmaktan.
Çok teşekkür ediyorum bunlar için diyor.
Harikasın. Bayramın kutlu olsun. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
Harika.
Çok teşekkür etti gene.
Tişörtünü ben de seni alkışlıyorum.
Ve sizi kocaman alkışladı. Bu bir alkış işareti.
Ben de seni alkışlıyorum. Ben senin Türk bayrağı olan tişörtünü çok sevdim. Sana ben bir de geçenlerde seçmiştim. Böyle hem Türk bayrağı hem Atatürk olan bir tişörtten de yollayacağım sana. Tamam mı Kemal'cim? Harika görünüyorsun, harika. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Evet başkanım, anladığınız gibi sizi çok seviyorum diyor.
Sağ olasın. Bir de bu hastalık bittiğinde bir kutlama yapacağız. Yine 23 Nisan kutlamasını başka bir zamanda yapacağız. Ve Kemal, seninle ben şöyle kocaman sarılmak istiyorum.
Ben de istiyorum ve geleceğim diyor.
Harika. Harika. Benden bir isteği var mı acaba sevgili Kemal? Benden bir şey istiyor musun? Bana bir sorun var mı?
Ya da
Yok başkanım, şu an aklıma gelen bir şey yok diyor.
Tamam. O zaman yüz yüze geldiğimizde konuşuruz, kucaklaşırız, birbirimize sevgimizi anlatırız.
Olur diyor, benim için uygun diyor, olur diyor.
Çok mutlu oldum tanıştığıma. Tekrar bayramın kutlu olsun.
Bir saniye başkanım. Tekrar. Nerede? Der ki başkanım, bir gün eğer müsaitseniz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelip sizinle tanışmak isterim, görüşmek isterim der.
Çok sevinirim. Tek şartla hastalık bittiğinde yapacağız bunu.
Mecbur var. Virüs bitti, sonra misafir var. Olur, benim için uygundur. Virüs bittikten sonra muhakkak gelip sizinle tanışmak istiyorum diyor.
Tamam. Zaten telefon iletişim ailesinin var. Kemal'i arayacağız.
Tamam, uygundur dedi.
Harika. O zaman hep beraber Kemal'i bir alkışlayalım değil mi çocuklar? Hep diğer çocuklar da alkışlasın. Şöyle ellerini havaya kaldırsın.
Arkadaşlar, işitme engelliler böyle alkışlıyor. Biz de böyle alkışlayalım Kemal'i.
Keremciğim elini havaya kaldır. Böyle elini havaya kaldır ve çevir böyle, çevir. Onlar alkışlamayı öyle yapıyorlar. Harika. Öpüyorum seni. Tamam Kemal'cim, çok güzelsin. Buluşacağız. Harika. Evet, Ege Barlas. Ege Barlas.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Harika. Sesini duyuyoruz. Vallahi çok mutlu oldum. Bugün çocuklarla sohbet ediyorum. Kendimi çok şanslı görüyorum. Bayramın kutlu olsun Ege.
Teşekkür ederim.
Tabii evde kutlayacağız bugün ama söz verdim bütün İstanbul'un çocuklarına. Bugünleri atlattığımızda çocuklarla buluşacağız. Kocaman bir bayram kutlaması yapacağız İstanbul'da.
İnşallah.
Hadi bakalım. Bana var mı söylemek istediğin sevgili Ege?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Kaçıncı sınıftasın?
3.
3. Harika. Ben burada bulunan bütün çocuklarımızın yaşlarına göre okuyabileceği şekilde, Kerem'e de uygun bir şekilde kitaplar göndereceğim ve bazı böyle farklı ilgileneceğiniz bazı kitaplar yollayacağım size. Hem de 23 Nisan'ı anlatan da kitaplar olacak. Onun için sevgili Ege, sana da yaşına ve sınıfına göre kitap yollayacağım. Okulun adını söyler misin bana Ege?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Okulun adı ne?
Akşama kadar.
Evet, Gençler Koleji.
Harika. Harika. Peki. Sema Hanım, sizin yanınızdaki güzel, güzel çocuğu da öpüyorum.
Bak, o benim oğlum.
<laughs>
Duydun mu anneciğim? Bak.
Merhaba,
Harika. Adı neydi?
Ya söyle.
benim adım Doruk.
Doruk'cum, çok öpüyorum seni. Bayramın kutlu olsun. Evet sevgili çocuklar, hepinizle buluştuğum için çok mutluyum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Hatta bütün dünya çocuklarının bayramı bu. Türkiye'mizin güzel meclisinin kuruluşu çocuklara bu bayramı hediye etti. Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bayramınız kutlu olsun kuzular.
Ben de seni.
Ekrem amca bir şey sorabilir miyim?
Baş.
Hı.
Efendim?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor Belinay'cığım.
Sizinle tanışmak istiyorum.
Sizinle tanışmak istiyorum.
Tamam. Şimdi bütün buradaki çocuklarla ben bir buluşma ayarlayacağım zaten. Mutlaka kayda alıyor arkadaşlarım. Kemal benimle tanışmak istemişti. Kemal'e zaten söz verdim. Sizin hepinize söz veriyorum.
Yok.
Hep herkese söz veriyorum. Herkesle buluşma konusunda planlama yapacağız. Ama önce şu hastalık bitecek. Evden çıkabileceğiz. Ondan sonra planlayacağız. Tamam mı Belinay'cığım?
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür
Harika. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Seviyorum.
Hepinizi alkışlıyorum. Bütün çocukları alkışlıyorum. Evinizde güzel çalışmanızda başarılar diliyorum hepinize.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
ederim.